Vallahi götümü hissetmiyorum resmen. Aman koyayım. Ya abi sen.
Hoş geldin.
Ana, hoş buldum abi. Allah, sol göt iptal. Bacak da öyle. Nereye abi?
Karşıya geç abi. Geçmiş olsun Mustafa kardeşim.
Sağ ol abi.
Nasılsın?
Valla geldiğime göre gayet iyiyim abi.
En ufak ağrınsızın yok.
Yani çok yok az yani.
Çok az.
Geldiğime göre kat kat az. Ben yürüyemiyordum. Şimdi yürüyerek gidiyorum.
Gönlü düzel, gönlü düzeldi Allah'ın izniyle.
Yani gönlü düzeldi. Şase polce doğruldu abi.
Doğru oldu. <laughs> Geçmiş olsun kardeşim.
Ben, ben gidiyorum abi. Sağ olasın.
Tamam kardeşim. Hayırlı günler.